Selamünaleyküm, nasılsın, iyi misin? Bugün maçı açılıyor Kral Maçtan istemeye oynayacağız. Kim geliyorsan gelsin. O macera çizdi be. Güzel. Bakıyoruz. Cavan, Okay ve en son kaleci. Bir şey diyeceğim, şunlar kaleci değil. Şu kaleci. İstemiş ya. Hadi gidelim. Hadi Liban aldık. Orta Liban'la oynayacaksın. Vlasic şeye oynadı. Kötü oynadı. Vlasic artık yere olsun. Hadi yenelim şu işi. Arkadaşlar nasılsın, iyi misin? İyiyim ben de ya. Bu yanlarız onun. Rossi. Rossi, Buki kafa. Sokayım dedik. Rossi. Verdi öyle. Ama Matizlo. Pas. Rossi. Rossi. Rossi kaldı. O. Rossi çıkardı ama. Ama iyi baktık hari ama. Evet arkadaşlar. Korner veriyor şöyle Fitis güzel bir vuruş. Bautista. Bautista. Aldı vurdu kafana, kaleye gider dedik. Gidemedi. Şimdi Bautista. Bautista. O. Poki. Matiz. Şöyle vuracağım. Allah. Yes.
Hadi çok güzel kurtardı kaleci ama adam çok güzel vurdu şutu. Evet arkadaşlar, şu anda. Sonra şöyle ara pas, şöyle ara pas. Müthiş. Foul yaptı bize. Bakın izleyin. Şimdi kaleciyi sola verecek. Sonradan müthiş. Pas. Evet, taç bizde. Şöyle yapacağız. Üretici. Şöyle. Allah. Cavan. Çok ya. 0-0'da bitti maç. Çok iyi. Evet. Şu anda Rossi çıkacak. Ronaldo'yu alıyoruz. Bunu alıyoruz.
Matiz. Matiz. Ara pas verdi. Batista. Aldı. Batista. Batista. Oh, oh, oh. Batista orta yapmak istedi. İstemiş ama orta. Yapmak istemiş. Oy, oradan çok iyi. Öküz. Öküz. Vatan Spor'da öküz var bizim. Vatan Spor'dan geldi. Bir sat bize vermek istemiş. Defans dedik. Defans o. Sağ karşı. Güzel. Güzel ara pas. Oy. Sabize. Sabize çok güzel bir pas verdi ha. Sabize. Hadi geçelim şu maçı. Bir. Çok güzel oynadık. Şimdi kafana Tuki'yle. Öküzü kafana aldı. Ara pas. Ara pas. Batista. Batista. Yeni Beckham kardeşim. Öyle yap. Şöyle ara pas geçti. Offside yok. Şöyle pas. Korner. Böyle güzel bir pas verdik. Şimdi sert bir vuruş. Oy. Korner'de nasıl verdi bilmiyor. Kim bu? Ben David. Ben David. Bektanik. İkinci altta arkadaşlar. Bak bak Fiti'ye bak. Fiti tam oraya verdi. Bin kaydı. Bin vurdu. 2-0. Majorovcic 0. Ravace 2. Balin kaldı. Oy, üçüncü de atarız şimdi. Heh. Gitmedi oraya. Çok iyi. Çok iyi. Kaleci, kaleci, kaleci var bize. Çok güzel.
Oy. Oy, kaleci Lukarka. Lukarka attı, şut yaptı. Kaleci Bennacer. Bak Lukaku korner. Vinicius. Oy. Oy. Biz çıkardı. Matis çıkardı. Yes. Matis sana tebrikler diyoruz. Çıkardık. Oy. Oy. Hadi. Hadi. Şu anda şöyle ta ileri veriyoruz. Şöyle pas. Gibi. Evet arkadaşlar, bunu iyi oynuyoruz. 0-2 Macarit hiç atamıyor. Gol hiç atamıyor. Bir de ta yerlere veriyoruz. Son dakika peni uzatmayı verdi. Geçiyor. Sü. Vuramadı. Vuramadı ya. Son bitirdik. 6-5 dakika gitti. Bu kadar yeter. Bu birazcık bekleyin arkadaşlar. Bu beklemez bence. Anlaşma yaparım. Çok iyi. Öldürdük. Daha yine Batista bu iyi. Öldürdük. Gördüğünüz gibi. Bir tane kıramış yapalım. 15 puanım var bizim. Oy Darası Bey. Takım. Darasında Fenerbahçe'yle oynayacağız. Oy bakalım. Bence şu.
Ersin bu orta sahanında defans oynayacak. Ama bu defans dur. Şöyle. Lavancını alacağız. Tamamdır. Hadi girelim maça. Aa, Belçika. Belçika'ya bakın ya. Oy Fendo Telos. Fendo Torres. Hayda. Fendo Torres. Arkadaşlar Nisan'da maç var bizim. 10 Nisan'da. 10 Nisan'da Arasını maçını oynayacağız. Ne zaman siz biliyorsunuz öğleni söyleyin. Yazın yoruma. Bak. Pas. Motel. Saray varmış. Saray kaldı. Torres. Geç kaldık. Geç be. Betia. Betia. Morten veriyor. Böyle pas verecek mi? Pas versin. Matis. Belçika. Belçika Bosta'dan çıktı. Çıktı çıktı. Ok. Matis. Matis. Yossi. Yossi. Yossi'ne Notine Javana. Şimdi Torre Vendore Torres'e ikinci atmak istemedik. Şu anda geçtik. Şu anda geçtik. Matis kaldı. Matis. Matis sonunda. Yossi. Dai. Matis. Pas. Boçisita. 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 Oh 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 oh. Boçisita nasıl geçiyor? Hocam. Ya. Foul bu. Bu yorum yazı bu foul mu sizce? Foul yaptı. Bence hakem vermedi.
Ben bir şey yapmadım bak. Penaltı bu ya. 5. Belçika. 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 Şimdi. Pas. Rossi. Pas. Fitiş. Fitiş. Pas. Ya arkadaşlar ya Saray'da 2-0'da bitiyor. Şu maçı 3. atacaklar. 3. atacaklar. 3. atacaklar. Oy! Ver topu. Öküz. Öküz gidiyor. Öküz veriyor böyle pası. Ben Bablens. Bektandex hızlandı. Ben de hızlandı. Pas. Rossi. Rossi. Yossi. Yossi. Bizimki Yossi Fenerbahçe diken geldi. Evet, şu an bu kötü oynadık. Ah! Şöyle yapacağız. Rossi çıkacak. Pardon, Toray'la alacağız. Şöyle. Gibam. Evet. Böyle maçı geçelim. Yoshi çıktı. Toray'ı aldık. Ben de Giban girdik. Sabize. Tome çıktı. Arkadaşlar buna salak ya. Neredeyse salak ya. Ben buna oyuncu da Fendori Torres'i de Belçika almışım. Ama bunlar oyuncu var çok iyi Salah'ıyla. 3-0 buna iyi çalışmışlar. Biz yapamadık. Biz böyle oynuyoruz ya. Bak şu pası ha. Şöyle ara. Gidiyor. Bir tane ara. Tamam da. Ara. Şu yürü. Yürü. Ver şu ortası. Ben vurur Toray. Toray. Mochishita. Belçika.
Belçika. Belçika senin yüzünden. Ver şu pası. Ara. Ara. Oy bu çok kolay. Bu aynen çok kolay. Atarız ya. Atarız. Bas. Ben şu salak ya. Ben oyundan çıkayım be. Çıkıyorsan çıkayım. Ama çıkmıyor. Puf sizin yüzünden. 4 tane attılar bizden. Biz yetişemiyoruz. Yürü be. Yürü. Ver şöyle arabas. Yürü Toray. Toray yürü. Ya Belçika'ya bakın ya. Böyle oynuyor. Ay ay. Ay. Şimdi ben şunu hepsi öldüreceğim. Be ben ne yapayım be? Hocam ya. Susun ya. Birazcık biz atalım ya. Galatasaray'a bak ya. Belçika'nın oyuncu. Aynen ya. Arkadaşlar. Sapize. Sapize. Şöyle uzay var. Hemen. Suyu. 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 Yürü. Yürü. Şimdi 300 pas. Gidip arabaya. Fitiş. Diban. Biçikika. Biçikika. Pas. Suyu. Belçika uzaktan vurayım dedi. Vurdu. Ama kurtardı kaleci. Şimdi ortasında geldi. Ortası. Belçika.
Tamamdır. Şu videoyu bitirelim.